Evet arkadaşlar, bugün bir tane çok güzel bir haber aldık. Bir tane de çok üzücü bir olay yaşandı. Şimdi bir üzücü haber, bir de iyi haber, ikisi yan yana. Birincisi önce iyi haberden bahsedelim. Ayasofya müzeden camiye dönüştü. Çok memnun oldum, sevindim. Ayasofya bizim kırmızı çizgimiz gibi bir şeydi yani. Yıllar sonra, yıllar sonra elhamdülillah cami olarak ibadete açıldı, açılacak daha doğrusu. Bütün batılı haçlılar, haçlı artıkları ve içerideki haçlılar Demirtaş'ın dediği gibi mal mal bakacaklar. Biz de Fatih Sultan Mehmet'in bizim atamız olan, dedemiz olan, biz torunlara miras olarak bırakmış olduğu o yüce eseri, muazzam yapıyı en sonunda bu CHP hani Haçlı Kılınç artıklarının müzeye çevirmesi sonrasında 80-90 yıl boyunca şu müze olarak kalmasının ardından cami olma şerefine nail olup 18 senede daha önce biliyorsunuz ezanı Türkçe okutturarak bu İslam alemine en büyük hakareti, en büyük hainliği ve zararı veren CHP'dir. Ve halifeliği de kaldırarak çok büyük bir hata yapmışlardır. Bugün Ayasofya'yı kurtardık. Ezanı da Türkçeden Arapçaya tekrar çevirdik. İşte halifelik çok zor bir şey. O artık gitti yani. Bütün dünyanın şu an İslam lideri bizdik. Bütün İslam alemi bizden emir alacaktı. Bizim yasaklarımıza, emirlerimize uyup bizim çatımız altında toplanacaktı. Onu kaçırdık artık. Bu CHP'nin ikiyüzlülüğü sayesinde. Kötü haber ise İYİ Parti'nin milletvekili olan Levent Özeren Binali Yıldırım'ın eşine çok terbiyesiz, hakaret dolu bir tweet atarak aşağılayarak bizi çok üzdü. Kendisi de zaten soruşturma görüyor şu anda, gözaltına alındı. Bir şey olmaz, çıkar. Çünkü onun arkası sağlam. Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi bu ülkede gerçekten adalet yok. Bu ülkeye zarar veren, hainlik eden, küfür eden kötü insanlara işte adalet uygulanmıyor ne yazık ki. Biz onların ceza almasını istiyoruz. Onlar işte arkası bir partiye dayanıyor, CHP, İYİ Parti'ye. O yüzden kurtulurlar. Sıradan gariban insan olsaydı veyahut da CHP'ye bir hakaret eden veyahut da otobüste, vapurda, şurada burada bir başı açık veyahut da kısa etekli bir kadına bir tekme, tokat ya da bir küfür, hakaret, böyle televizyona yansıyan, kameraya yansıyan bir hakaret etseydi ömrünün sonuna kadar göremezdi güneşi. Ama şu anda tabii ki Binali Yıldırım'ın eşine hakaret etmek, küfür etmek, AK Parti'ye küfür etmek, İslam'a küfür etmek, yalan haber yapmak suç değil, ceza değil. Olsa da yani adalet gerçekten tam anlamında olmadığı için kötüler için adalet yok, iyiler için adalet var. İyileri atıyorlar işte içeriye aynı şekilde.
Hani kamuoyu baskı oluşturuyor, mecbur kalıyor. Yani adalet var ama uygulanmakta mecbur, hani uygulamamakta mecbur kalınıyor. Çünkü CHP çok insanları kalyana getiriyor, ayaklandırıyor, gaz veriyor da o yüzden. Ama işte bu iki yüzlü Levent denilen bu CHP, İYİ Parti milletvekili alçak 15 Temmuz darbe girişiminde polislere direnmeyin, daha az zayiatla darbe başarılı olsun ve görevinizi yapmayın, askere karşı gelmeyin diye tweet atarak FETÖ'cü olduğunu gösterdi, kanıtladı, ispatıyla var. Daha sonra uyduruktan, yalandan benim hesabım hani hacklendi, benim hesabımı hani şifremi ele geçirdiler falan filan, hala devam ediyor. Nasıl hesabını ele geçirdi? Yalancı çakal. Niye yani bir tek 15 Temmuz'da senin hesabını mı ele geçiriyorlar? Bekliyorlar, bekliyorlar. 15 Temmuz'da bunun hesabını ele geçiriyor. Bizim niye hesabımız ele geçirilmiyor? Niye başka bir zaman yaşanılmıyor? Sadece senin hesabın ele geçiriliyor. Tabii o FETÖ tweetleri, FETÖ destekli tweetler ortaya çıktı ya. Hani Kılıçdaroğlu da diyor ya, FETÖ'nün siyasi ayağına operasyon yapılmıyor işte. Al bunlar FETÖ, Meral Akşener FETÖ. Onlar kurdular 3 ayda. Yani onlar lider vasfına sahip kişilikler değil. Onlara bilinmedik, daha önce sorusu sorulmadık, not edilmedik 3 tane 4 tane soru sor, bayılır kalırlar bunlar. Bunların etrafında kimse toplanmaz. Bunlar lider vasfına sahip kişiler değil. Bunlar balon, hava gazı, şişirme, arkadan itekleyerek, birilerinin önünü açarak, yol göstererek, arkasında hani zekalı, fikirli, hani bu sistemi bilen kişilerin arkasında yer alması, birlikte olması sonucu öne çıkarılan parlatılmış yüz bu. Hani elmayı yağıyla parlatırsın, ışılak en öne koyarsın ya, Ekrem İmamoğlu gibi öyle parlatıp önü tezgahın en önüne koyulan elmalar bunlar. İçi çürük olan, dışı parlak olan elmalar. Tadı olmayan eşki bunlar. Kurtlu elma bunlar. İşte ama Erdoğan'da işte liderlik vasfı var. Bakın bugün AK Parti'nin içerisinden Erdoğan liderlik koltuğundan indirilsin. Normal sıradan bir milletvekili olsun, başkan falan olmasın. Herkes yine döner dolaşır Erdoğan'ın arkasında bir araya gelir, toplanır. Liderlik doğuştan var gibidir. Liderlik öyle atanmayla, ayak kaydırmayla, birilerinin önerisiyle, iteklemeyle olunmaz. Şişmeyle, gazla, gaz, hava gazıyla olmaz. Demirtaş'ta da var o liderlik vasfı. Kötü bir insan ama tasvip etmiyorum ama liderlik vasfı var. Çünkü bakın Kandil onu eğer indirsin oradan, normal HDP'nin sıradan milletvekili yapsın. Yine dolaşırken, gezerken, tozarken bütün HDP ve insanlar, halk onun arkasında toplanır. Çünkü onda da liderlik vasfı var. Sevmiyorum iki yüzlü, tamam pislik bir insan ama liderlik olarak çakallığın liderliği var ama Kılıçdaroğlu'nda liderlik vasfı yok. Aynı bir boş kara deliği dolduran yumurta misali. Koltuk kaydırıldı, geldi yerine oturdu. Oturtturdular emanet. Yumurta kırıldı mı çekip defolup gidecek. Aynı şekilde Meral Akşener şişme, şişme, hava gazı, balon liderliği var onda da. O da lider değil.
Sıradan bir milletvekili olsun, yerine birisini gönderin Meral Akşener'in yerine. Kimse Meral Akşener'in arkasında toplanmaz geri. Aynı şekilde Kılıçdaroğlu'nun arkasında toplanmaz. Diktatörlükle, zorbalıkla başta duruyor zaten Kılıçdaroğlu. Bir kere koltuğu versin bir daha gelemez. Kimse onu seçmez zaten. Ama Erdoğan öyle birisi değil. En alt kademeye bile inse bugün bütün herkes güneş gibi parladığından dolayı herkes döner dolaşır. Erdoğan'ın arkasında saf tutar, sırada durur. Erdoğan'ı yani liderlik vasfı olduğundan, yani atamayla veyahut da hani bilgi yarışı gibi veyahut da ayak kaydırmayla veyahut da hileyle, hurdayla olmaz liderlik. Liderlik duruş, esas bilgi geçmişe dayalıdır. Geçmişe bir insanın kanında liderlik varsa var, yoksa yoktur. Hiçbir şekilde Kılıçdaroğlu'nda ve Meral Akşener'de liderlik ve diğer partilerin hiçbirinde liderlik vasfı yok. Devlet Bahçeli'de de %100 liderlik değil de %70, 80 o civarda liderlik var diyelim yani. O civarda. %100 liderlik Erdoğan'da var. %100. HDP'de kötü yolun, yani Demirtaş da kötü yolun lideri. Onu da en alta indirin. En alta dışarıda olsun. Bütün HDP kadrosu onu aşağılasın, dışlasın. Yine de onun arkasından gider millet. Yani öyle ama Erdoğan Meral Akşener gibi ve Kılıçdaroğlu gibi hava gazıyla, balon gazıyla şişirilmiş lider değil. Başkaları FETÖ'nün atadığı lider değil. Hani Meral gibi. Veyahut da birinin ayağını kaydırırsın. Deniz Baykal'ın o boşalan boşluğu koltuğu uyanıklıkla, hani sahte kabadayıda Kemal Sunal'ın hızlıca oturuyor ya koltuğa, onun gibi oturduğu gibi öyle çakma liderlik değildir yani. Emanet liderlik öyle olmaz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.